Merhaba arkadaşlar, ben Ali Yollarda. YouTube kanalıma hoş geldiniz. Arkadaşlar, sokak lezzetlerini sizler için keşfetmeyi ve bulmaya devam ediyorum. Bugünkü lezzet durağı adresim Ciğer Kebapçısı Yalçın Polat. Namı diğer başkan diyorlar. Ben de başkanı sizler için buldum ve keşfettim.
Şey Hasan. Arkadan yukarıdan.
Merhaba. Şimdi abi seni biraz yakından tanımak istiyorum. Ben yıllardır seni biliyorum. Gaziantep'te yıllardır hizmet veriyorsun. Ciğer kebapçısı olarak biliyorsun.
Mesleğim ciğer kebabı.
Ciğer kebapçısı. Peki abi kaç yaşındasın? Kaç doğumlusun? Aslen nerelisin? Seni bir tanıyalım.
1970.
1970.
Yaşım 52.
52.
Uzun çarşıya yetiştim.
Uzun Çarşı.
Orada sadece ciğer kebabı yapardım.
Aslen Gaziantep'li misin abi?
Aslen Gaziantep.
Gaziantep'lisin. Peki abi bu hikaye nasıl başladı? Bu konulara geleceğim zaten de. Şimdi bir hikaye var. Herkesin bir hikayesi var. İlk ciğer şişine ne zaman saplamaya başladı?
Uzun çarşıda.
Uzun Çarşı.
Burada da var.
Hatırlıyorsun, o sanki kurbanın kokusunu alıyorsun. Sanki kurban bayramı olmuş da hemen ciğeri çekmişsin, yemişsin, o tadı alıyorsun değil mi abi?
Orada da kesimhane vardı.
Burada kesimhane var.
Kesimhane vardı.
Peki abi kaç yıl oldu?
İşi yapanım 10 yaşında başladım işte.
10 yaşında.
Daha 42 sene, 42 sene oldu yani.
42 sene.
Ha burada bu iş yerinde de 26 seneden beri buradayım.
26 sene buradasın.
26. 96'da geldim buraya.
96 yılında.
Oradan buraya geldim, burada başladım.
Peki başkan ismi nereden geliyor abi?
Başkan lakabım öyle. Başkan lakabım öyle.
Lakap. Başkan gel, başkan gel.
Gel başkan.
<laughs> Ya şimdi sen şimdi çok ciddi duruyorsun da. Arkadaşlar <laughs> normalde Yalçın Usta öyle espriler yapıyor, öyle espriler yapıyor ki hiç ummazsınız. Bak bir tane atıyorsun. Sallasana bir tane. <laughs> Hiç başka meslek yapmayı düşünüyor musun?
Yok. Başka meslek yok. Yapamaz elimde başka meslek.
Yapamaz. Evet. Peki sen kıyma, kuşbaşı normal anlıyor musun? Yoksa sadece ciğer mi?
Ben etten metten anlamam.
Hı hı.
Benim mesleğim ciğer kebabı. İşte daha şu tavuk şiş yapayım. Mesela eskiden tavuk da yoktu. Eskiden şurada doydoy vardı.
Hı hı.
Doydoy'da vardı bir tavuk. Ondan sonra çoğaldı yani.
Çoğaldı değil mi?
Çoğaldı. Yani eski ustalar kalksa biz böyle bunun olacağını bile bilmezdik. Hakikaten
Maşallah senin çocuklar da Ömer de Kadir de tavuktan da kavurmadan da çok iyi anlıyor.
İyi anlarlar.
Yani özellikle kıymayı helal olsun öğretmişsin, öğrenmişler. Piyasada et fiyatları malum, tavuk fiyatları malum, ciğer fiyatları malum. Şimdi diğer mesela ciğer kebabı şu günün şartıyla söylüyorum. Her tarafta 45 lira. Bu arada ciğer de yoktur. Ciğeri bitirmişsin.
Ya her adamın rızkı değişik değişik. Her adamın rızkı değişik değişik.
Şimdi bu ciğer kebabı her tarafta 45-50 iken sende neden 30? Birinci sorun bu.
Ya ben de ucuz işte.
Neden ucuz satıyorsun abi?
Ya her adam bölge bölge değişiyor.
Değişiyor.
Yani değişiyor.
Peki kıyma her tarafta 45, sende 20 lira.
Kasaptan alayım getirin ya burada yapın yani.
Yani her şeyin aldığın yer belli.
Belli. Her tarafı belli.
Tavuk belli. Her şey belli. Değil mi abi?
Evet.
Şimdi
Marka belli yani. Hep aldığımız yer belli yani. Ciğercimiz belli, şeyimiz belli, hep belli.
ben bu fiyatı söylemek istiyorum. Ciğer fiyatı 30 TL. Kıyma, zırh kıyması, kuzu zırh kıyması 20 lira. Tavuk sarma 13 değil mi?
13.
13 lira. Tavuk 10 lira. Ciğer kavurması 8 lira.
İbaz etmek girlerse 10 kağıt.
10 kere. Yıllardır cüzi kârda da satıyorsun. Mantıklı abi. Sadece yövmeyen çıksın.
Ya biz çalışık kalbimizle yiyoruz çalışırken.
Helal olsun.
Var çalışırken.
Peki bir ev alabildin mi?
Yok.
Vallahi.
Yok olamaz.
Vallahi senin gibi ustalar ev alıyor, araç alıyor, iş yerini büyütüyor. Ama sen aza kanaat edip
Aza kanaat dedik yani. Bir yemeğimi çıkarsa Allah bir bereket versin.
helal olsun. Vallahi. Hiç usandığın bir an oldu mu bu işte?
Yok sandım, yok olsaydı. Habire çalışmayı devam.
Saplamaya devam edin.
Saplamaya devam.
Dedemin kavurması, nenemin kavurması. Bu ne abi?
Dedemin arabası denem. <laughs>
Nereden çıktı bu abi?
Ya bilmiyorum valla.
Şimdi video çekerken öyle eğleniyoruz ki gerçekten muhteşem. Aslında Yalçın Usta'nın böyle sakin duruşuna bakmayın. Yemin ediyorum tam kafa dedemin kavurması, nenemin kavurması. Peki abi müşteriler geldiğinde sana soru sorduğunda neyin var abi deyince ne diyorsun?
Mesela neyi, her şey var değil mi?
Bu ne?
Yani Gaziantep'te her şey var. Baklava var, kebap var, her tarafta var yani.
Her şey var.
Her şey var yani Gaziantep'te.
Senin yaptığın hareketi yapayım mı? Yalçın Usta'ya soru soruyorum abi neyin var diyorum. Her şey var, her şey var, her şey var, her şey var diyor. Sen desene abi ki.
Her şey var.
Her şey var.
Abi çok teşekkür ediyorum gerçekten. Arkadaşlar gördüğünüz gibi Yalçın Usta, yemin ediyorum şu ekranda duruşundan daha eğlenceli, daha keyifli. Şu anda eğlenceli de. Kendini kasıyorsun.
Dünyaya bir kere gel zaten.
Vallahi.
Tabii değil mi?
Gerçekten keyifli bir insan. Gaziantep'e lazım bir usta. Böyle ustaların Gaziantep'te var olması, ayakta tutulması lazım. Yerini de tarif etmek istiyorum. Karşımızda Mehmet Paşa Camisi. Denizbankı sokağından giriyorsunuz. Hemen hemen bir 20 dükkan ileride sol tarafta.
Valeye gider.
8 liraya dürüm yiyebilirsiniz. Karnınızı doyurabilirsiniz. 10 liraya doyurabilirsiniz. 20 liraya doyurabilirsiniz. Gerçekten ben etlerine, ciğerine, kavurmasına kefilim. Gerçekten muhteşem yapıyor. Ve ben de bir bağımlısıyım. Beni bağımlı yaptı patron ya.
Ya bu dükkanda yap yani yerimiz dükkan yani.
Pardon patron dedim, başkan dedim.
Öyle mutfağımız falan da yok. Yani hep göz önünde böyle yapar.
Ha. Peki kaçta geliyorsun? Kaçta bitiyor?
Sabahleyin 6-6.30'da açarım. Akşam 11 dedim gider. Temizlik yap, kal bacak yıka hep yani temiz.
Her gün açık mısın?
Her gün açık.
Her gün açıksın.
Her gün açık.
Arkadaşlar duydunuz. Her gün açık. Karnınızı doyurmak ve lezzet almak istiyorsanız Ciğer Kebapçısı Yalçın Polat'a, namı diğer başkanın yerine herkesi bekliyoruz arkadaşlar. Patron başlayalım artık.
Başla.
Eyvallah.
Ya Allah.
Afiyet olsun. Şimdi fiyatlarınız o kadar çok düşük ki piyasaya göre en az %50 fark var.
Evet.
Şimdi neden ucuz satıyorsunuz?
Abi nasıl diyeyim? Biz gariban kesiminden çalışırız.
Değil mi?
Gariban var. Parası olmayan var.
Yani siz insanların karnını doyurmak istiyorsunuz.
Evet, biz karnını doyurmak istiyoruz.
Aç kimse kalmasın diye. Değil mi?
Aynen. Ama kötü mal yapmıyoruz.
Ha?
Yani her şeyimiz sağlam, birinci sınıf alıyoruz.
Vallahi ben şahit oldum. Bak mesela kıymayı bizzat kendimiz çektik zırhta.
Evet. Evet.
Vallahi ben kendim çektim.
Evet.
Çektirdim daha doğrusu.
İnci kasabından alıyoruz.
Hı?
Aldığımız yerler belli ya.
Aldığınız yerler belli.
Tavuğumuzu Beypiliç'ten alıyoruz.
Hı?
Etimizi işte ciğerimizi yedik. Asker Ökkeş'ten aldık et halinde.
Yani belli yerlerden aslında değil mi?
Tanınan isimler yani, evet. Faturalarımız vardır.
Helal olsun.
Babamın lakabı Başkan diye biliniyor.
Ha?
Kimi Başkan Yalçın diyebilir.
Hı hı.
Kimi Başkan diyor.
Başkan yeri.
Yani yolda gördükleri de selam aleyküm başkan derler babama.
Ha.
Yani babama başkan derler ama bizim dükkanımızın ismi Ciğer Kebapçısı Yalçın Polat'tır.
Ha, Yalçın Polat olarak geçiyor.
Evet, yıllardır böyledir abi.
Yıllardır böyle.
Evet. Şöyle zaten tabelamıza küçük bir başkan diye şey etmişizdir zaten.
Hı hı. Evet.
Uzun çarşıdan bu yana böyledir yani.
Devam ediyor.
Evet.
Sen nerelisin Kadir Baba?
Ne söylersin?
Vallahi abi ha, dediği gibi aynı doğru.
Aynen.
96'dan yani buradayız.
Çok sağ ol.
Yani bizi bilirler yani herkes bilir yani Antep tanır yani.
Allah yolunuzu, bahtınızı açık etsin. Allah bol kazanç versin.
Teşekkür ederim.
Evlenecek misin? Evlenecek misin?
Yok abi yok.
Vallahi.
Vallahi.
Dükkanı büyüteyim ben diyorsun.
He,
Hele sen git bir hava al da gel.
Japonya'ya gideceğim.
Arkadaşlar görüyorsunuz gerçekten burası bir aile işletmesi. Küçük, salaş, ayaküstü yiyip hemen gideceksin. Gerçekten eti, ciğeri, tavuğu muhteşem ve lezzetli. Ben kefilim. Gelmenizi tavsiye ediyorum. Bir adres tarif etsene kardeşim ya.
Abi Karagöz Mahallesi, Çamurcu Sokak, No 13 abi.
Tamam. Bu neyin sokağı oluyor? Denizbank sokağı mı oluyor?
Abi eski Sinagog'un tam karşısında.
Sinagog'un karşısı. Mehmet Paşa Camisi'nin karşısında olacaksın.
Bankacılar sokağın arasından girdim abi.
Ciğer kebapçısı Yalçın Polat diyeceksin, buraya
Ciğer kebapçısı Yalçın dedim mi buradalar abi.
Sol tarafta zaten geldiğinizde
Aynen abi.
Evet.
o küçük, sevimli ve lezzetli kebapları burada görürsünüz.
Aynen abi.
Yakışıklı başkan burada, yakışıklı oğlu burada, karizmatik de burada, yapacak bir şey yok.
Evet.
Herkesi bekliyoruz.
Dört tavuk bir var.
Verin bu yana bekliyorum ben.